Adana Büyükşehir Belediyesi Özel Kalem Müdürü Samet Güdük silahlı saldırıya uğradı. Alınan bilgiye göre olay Adana Büyükşehir Belediye binasında meydana geldi. Adana Büyükşehir Belediyesi Özel Kalem Müdürü Samet Güdük, belediye binasında silahlı saldırıya uğradı. Ağır yaralanan Güdük hastaneye kaldırıldı. Saldırıyı gerçekleştiren şahsın Mikail G isimli belediye çalışanı olduğu öne sürüldü. Polis olayla ilgili çalışma başlatırken şüpheli polis merkezine giderek teslim oldu. Ağır yaralanan Güdük'ün tedavisi sürüyor.
Bizim işe aldığımız birisi. Karısı kovmuş evden. Geldi bana yalvardı. Dedi, karımla konuş dedi. Beni işe al dedi. Ben karısıyla konuştum. Dedim ki sen işini işe alacağız. Kovma adamı. İşe aldık. Böyle bir şey aklımızın ucundan geçmez. Hayalinden geçmez. Gelmiş orada konuşmuş. Ayrılırken kusura bakma demiş, sıkmış. Hani nedir ne değildir. Personel olduğu için de kimse üstünü arama gereği duymamış. Yani şimdi personel mesela zaten orada güvenlik tedbirleri var ama yani sürekli bizim elemanlarımız yani nasıl bir şey diyemiyorum yani.
Samet Bey'in durumu
Biraz kritik ama şimdi yani gerçekten çok güzel müdahaleler yapıyorlar. Balcalı'dan bu işin en iyi hem kalp damar hocası hem cerrahlar orada. Çok değerli birkaç tane hoca gereğini yapıyorlar. Dualarımızı eksik etmeyeceğiz.
Fason milliyetçilere aldanacak yoktur. Ülkücünün yeri ve adresi bellidir. O da Milliyetçi Hareket Partisi'dir.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin Ankara Seçmen İletişim Merkezi açılışına katıldı. Bahçeli'nin açılışta yaptığı konuşmasında gündeminde Cumhuriyet Halk Partisi ve DEM Parti vardı.
Fason milliyetçilere aldanacak yoktur. Ülkücünün yeri ve adresi bellidir. O da Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Hem demlenip hem milliyetçi olmak imkansızdır. Hem demlenen CHP'de bulunup hem ülkücülük iddiasını dillendirmek şiddetli bir çelişki. Aynı şekilde şehitlerimize, gazilerimize, vatan ve milletimizin mukadderatına karşı duruştur. Gün birleşme günüdür. Gün dayanışma günüdür. Cumhur İttifakı'nın gönlünde herkese yer vardır.
Cumhur İttifakı'nın yüreği herkesi kucaklamaya yetecektir. Cumhur İttifakı Ankara'nın ve milletimizin her evladına kucağını açmaktadır. CHP'ye oy veren kardeşlerim, oyalanmayın, yalanlara kanmayın, istismara aldanmayın. Bugünkü CHP yönetimi zillete düşmüştür. Bugünkü CHP yönetimi Türkiye muhaliflerinin esaretine girmiştir. Bugünkü CHP yönetimi PKK'nın eline geçmiştir. Atatürk'ün CHP'si nerede? Bugünkü CHP nerededir? Terör devletine onay veren CHP'dir. Terör örgütleriyle iltisaklı kişileri belediyelere taşımaya amaçlayan CHP'dir. Demcilerle pazarlık yapıp belediyeleri peşkeş çekmeye çalışan CHP'dir.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski Genel Başkanı Deniz Baykal, ölümünün birinci yıl dönümünde mezarı başında anıldı. 11 Şubat 2023'te hayatını kaybeden Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski Genel Başkanı Deniz Baykal, Ankara'da bulunan devlet mezarlığındaki mezarı başında anma düzenlendi. Baykal için anma törenine CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Deniz Baykal'ın oğlu Ataş Baykal, CHP'nin Etimesgut Belediye Başkanı adayı Erdal Beşikçioğlu ve çok sayıda partili katıldı.
Seçilir seçilmez kendisine muhalefet etmiştim. Sonra sordum genel başkanlıktan ayrılınca. 2007'de beni neden harcamadınız dedim. Düşündüm ama dedi çok yetenekli bir çocuktun dedi. Sana kıyamadım dedi. Çok özel sohbetlerimiz oldu genel başkanlıktan ayrıldıktan sonra. Sadece şunu söyleyebilirim. Bir devlet adamıydı. Mekanı cennet olsun.
Kendisini rahmetle ve minnetle anıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 35 yaşında milletvekili olmuş, 36 yaşında Maliye Bakanı olmuş, 40 yaşında Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olmuş. Talan edilmekte olan madenleri bir kez daha kamulaştırarak bu ülkeye kazandırmış. Sosyal demokrasiye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne emek değil bir ömür vermiş bir genel başkanın huzurundayız. Deniz Baykal sadece siyaseten söyledikleriyle değil, bir siyasetçi nasıl yetiştirilir, bir siyasetçiyle ilgili nasıl öngörülü olunur, hepsi açısından hayatımda çok farklı izler bırakmış birisidir.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada 74 ilde ruhsatsız silah taşıyan şahıslara ve silah kaçakçılarına yönelik 4 gündür devam eden Mercek 11 operasyonlarında 749 ruhsatsız tabanca, 72 kuru sıkıdan çevrilmiş tabanca, 26 uzun namlulu tüfek, 164 ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam 998 silah ele geçirildiğini açıkladı. Bakan Yerlikaya, İl Jandarma Komutanlıkları ve İl Emniyet Müdürlükleri tarafından aralarında Mersin'in de olduğu 74 ilde eş zamanlı olarak evlerde, iş yerlerinde ve yol aramalarında Mercek 11 operasyonlarının yapıldığını duyurdu. Bakan Yerlikaya operasyonları gerçekleştiren jandarmayı ve emniyeti tebrik ettiğini ifade etti. Adana'da polis bir depoya yaptığı baskında 22 milyon 500 bin gümrük kaçağı makaron ele geçirirken olayla ilgili bir kişi tutuklandı. Adana Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Seyhan ilçesine bağlı Yeşiloba mahallesinde bir depoda gümrük kaçağı makaron olduğu ihbarını aldı. Bunun üzerine söz konusu depoya baskın düzenleyen polis 22 milyon 500 bin gümrük kaçağı sigara ele geçirdi. Olay yerinde gözaltına alınan şüpheli Ümit E. çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Adana'da narkotik polisleri bir hafta boyunca yaptığı operasyonlarda çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirilirken yakalanan 30 şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Adana Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kentte bir hafta boyunca uyuşturucu satıcılarına yönelik birden fazla operasyon düzenledi. Düzenlenen operasyonlarda çok sayıda uyuşturucu madde, 3 ruhsatsız tabanca, 1 adet av tüfeği ve 4 hassas terazi ele geçirdi. Operasyonda yakalanan 30 şüpheli emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Şüpheliler çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Uzay görevinden dönen ilk Türk astronot Alper Gezeravcı Ankara'ya iniş yaptı. Gözlem sürecinin ardından ailesiyle birlikte Cumhurbaşkanlığına ait uçakla Türkiye'ye gelen Gezeravcı için Esenboğa Havalimanı'nda karşılama töreni düzenlendi. Gezeravcı'yı havalimanında Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Türkiye Uzay Ajansı Yusuf Kıraç, TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal ve öğrenciler karşıladı.
Karşılamanın ardından Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı ile Esenboğa Havalimanı'nın VIP salonunda basın toplantısı düzenledi.
Esasen sadece bu görev kapsamında yürütülen 13 bilimsel deney için değil, ülkemizde bilime ve bilim insanlarımıza verdiğimiz değer ve sunduğumuz imkanı apaçık göstermesi açısından da bu misyon bizce çok kıymetlidir.
Adımımızı attığımız ilk andan itibaren sizlerin gülümseyen yüzleriyle, memleketimizin sıcak kucaklamasıyla karşılaştığım için son derece mutluyum. Aslında en çok özlediğim şeylerden bir tanesiydi. Maneviyatı yüksek olan bir ülkenin hakikaten içten samimi insanlarıyla Türk vatandaşlarımızla tekrar bir araya gelmek, kavuşmak belki de bu yolculuğun en güzel sonlanan kısmıydı. Görevin ilk başlangıç anından itibaren konulan hedef bugüne kadar hakikaten hayallerimizin sınırını teşkil eden gökyüzündeki gözümüzle görebildiğimiz sınırları bertaraf eden hedeflere erişebilmiş olmanın mutluluğuyla ülkeme geri döndüm.
6 Şubat'ta Kahramanmaraş'ta meydana gelen yıkıcı depremlerden etkilenen Osmaniye'de ağır hasar alan ve tehlike arz eden binaların kontrollü yıkım çalışmaları devam ediyor. Osmaniye'nin İstiklal Mahallesi Doktor Ahmet Sadık Caddesi üzerinde bulunan 5 katlı Ali Uçar Apartman'ın kontrollü yıkımına iş makineleriyle başlandı.
Bir seneden beri burada bayağı bir sıkıntı çektik. Millet gelmez oldu, korktu.
Evet, Osmaniye'mizin çarşı merkezinde Çınarlı Kafe karşısında bulunan 3-4 katlı bir binamız vardı. Bir yıldan beri bu yana inanın bizler de esnaf olarak burada en ufak sarsıntıda hep korku içerisindeydik. Bugün yıkma işlemi gerçekleşti. Tabii Osmaniye'miz için böyle yıkılacak binaların bir an evvel yıkılıp tekrar güzel Osmaniye'yi güzel yaşanabilir hale getirmek, yani yetkililere buradan sesleniyoruz. İnşallah bir an evvel burayı gibi ve diğer yerleri de bir an önce temizleyip yaşanabilir bir Osmaniye için elimizden gelen her şeyi, bize düşen esnaf olarak ne varsa yapmaya hazırız.
Mersin'de banka hesabına 500.000 TL gelen bir kişi polise başvurdu. Olayı araştıran polis şahsın kartının dolandırıcılık amacıyla kullanıldığını tespit edip iki şüpheliyi yakaladı, biri tutuklandı. Paranın gerçek sahibi ise belirlenerek hesabına iade edildi. Alınan bilgiye göre ST hesabına gelen 500.000 TL'den şüphelenip İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Dolandırıcılık Büro Amirliği'ne ihbarda bulundu. Bunun üzerine çalışma yapan polis öncelikle paraya bloke koydurdu, ardından izini sürdü. Banka hesabına dolandırıcılık amaçlı kullanılmaya çalışıldığını belirleyen polis, şüpheliler ÜS ve ÖD'yi tespit etti. İki şüpheli de polis tarafından yakalandı. Banka kartında bulunan 500.000 TL'nin ise farklı bir ilde bulunan ES'ye ait olduğu, kendini polis ve asker olarak tanıtan şüpheliler tarafından dolandırıldığı ortaya çıktı. Para gerekli incelemelerin ardından sahibine iade edildi. Olayla ilgili gözaltına alınan şüphelilerden ÜS tutuklanarak cezaevine gönderildi. Diğer şüpheli ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Mersin Erdemli'de belediye ekipleri tarafından sahil kenarına getirilen yaklaşık 100 kamyon karla festival düzenlendi. Erdemli Belediyesi tarafından Doktor Devlet Bahçeli Meydanı'nda geçen kış mevsiminde kar yağışının az olması nedeniyle bir yıl ertelenen Kar Festivali'nin dördüncüsü düzenlendi.
Artık geçmiş dünür, her akşam ayrı güzeller.
Erdemli merkezine kar yağmaması nedeniyle 35-40 kilometre uzakta Torosların eteğinden yaklaşık 100 kamyonla 600 ton civarında kar taşındı. Festival alanına akın eden binlerce çocuk karla oynadı. Aileler de kar topu oynayan, kardan adam yapan çocuklara eşlik etti. Etkinlikte kurulan mangallarda sucuk ekmekler pişirilerek ikram edildi. Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, Cumhur İttifakı Mersin Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Serdar Soydan'la Erdemli Belediye Başkan Adayı Mustafa Kara da etkinliği ziyaret edip ailelerle bir araya geldi, çocuklarla gökyüzüne balon bıraktı.
Kentte insanlarımızın bir ve beraber olması için elimizden gelen her türlü gayreti sarf ediyoruz. Bunun en güzel göstergesini de zaten bu programlarda gayet net anlıyoruz. Ki burada birlik olmasaydı, beraberlik ve kardeşlik olmasaydı bu güzelliklere imza atamazdık. Şu anda Erdemli Mersin'in en hızlı gelişen, en hızlı büyüyen kent olması da bunun en güzel örneğidir diye düşünüyorum. Toroslar'dan getirdiğimiz karlarımızı burada insanlarımızın hizmetine, insanlarımızın kullanımına sunuyoruz. Ve kar görme imkanı olmayan, oraya gitmeye imkanı olmayan gençlerimiz, çocuklarımız, insanlarımız aynı zamanda burada sahilde, denizin kenarında karla buluşmanın hazzını, gururunu ve mutluluğunu yaşıyorlar.
İnşallah dediğimiz gibi bakın 7'den 77'ye burada güneşli güzel bir havada iki mevsimi bir arada yaşıyoruz. Herkes mutlu bir şekilde kartopunu oynuyor, sucuk ekmeğini yiyor. Biz tüm Mersin'de hemşerilerimizle, Mersin'de görmek istediğimiz tablo tam da bu. 7'den 77'ye partili partisiz, mutlu, huzurlu ve güzel projelerle çocuklarımızın yarınlar açısından Mersin'imizi Türkiye'de yaşanılabilir kentler sıralamasında ilk 5 sırada görmek adına ben ve ekip arkadaşlarım 13 ilçemizde Cumhur İttifakı'nın belediye başkan adayları var gücümüzle çalışacağız.
Tabii çok müthiş bir festival. Emeği geçen Erdemli Belediye Başkanımız Mükerrem Tollu'ya ve Erdemli Belediye personellerine teşekkür ediyoruz. İnşallah görevi devraldığımızda bu festivale devam edeceğiz. Bunun gibi birçok sosyal aktiviteyi de bir bir hayata geçireceğiz. Tabii sahilde kar olması müthiş bir olay. Çocuklarımız eğleniyor. Benim de iki tane çocuğum var. Onlar da şu an karın üzerinde eğleniyorlar. Çocuklarla güzel bir aktivite oldu.
Mersin'de bir otoparkta aracıyla drift atan şahsa 33.739 TL ceza kesilirken ehliyetine de 2 ay süreyle el konuldu.
Trafik magandaları üniversitenin orada yan vermeye çalışıyor. Bakın görüyorsunuz, bu nasıl terbiyesizlik.
Alınan bilgiye göre önceki gün Merkez Yenişehir ilçesinde bir otoparkta HEÇ adlı sürücü otomobiliyle drift attı. Drift anlarını cep telefonu kamerasıyla görüntüleyen vatandaşları ise bu görüntüleri sosyal medyada paylaştı. Sosyal medyada yayınlanan görüntüler üzerine harekete geçen İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri sürücüye ulaştı. Şahsa drift atmak ve sürücü belgelerini yanında bulundurmamaktan 33.739 TL ceza uygulandı. Sürücünün ehliyetine de 2 ay süreyle el konuldu. Mersin'de kırsal kesimde bulunan 5 mahallenin su sıkıntısı giderildi. Mersin Büyükşehir Belediyesi, Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü ekipleri, Çamlıyayla ilçesi Kesecik Mahallesi içme suyu hattı yapım işi kapsamında ekonomik ömrünü tamamlamış içme suyu hatlarını yenileme çalışmalarını bitirdi. Bu sayede Belen, Karadiken, Pirömerli, Kaklıtaşı ve Taşçılı mahallelerinin zaman zaman yaşadığı arıza kaynaklı kesintiler giderilerek vatandaşlara kesintisiz içme suyu sağlandı. MESKİ'de inşaat mühendisi olarak görev yapan Yemliha Okan Vurur, yatırım bedeli yaklaşık 9 milyon lira olan yapım işi kapsamında bölgede mevcutta bulunan HDPE boru iletim hattını yenileyerek yerine yaklaşık 2500 metre çelik boru hat döşemesi imalatıyla bir sanat yapısının yapıldığını belirtti.
MESKİ'nin yatırım bedeli yaklaşık 9 milyon lira olan yapım işi kapsamında bölgede mevcutta bulunan HDP iletim hattı yenilenerek yerine DN350 çelik boru hat döşemesi imalatı ve bir adet sanat yapısı yapılması işi tamamlanmıştır. Tamamlanan imalatlarla birlikte Bölgede boru arıza ve su kesintilerinin önüne geçilerek bölgenin su ihtiyacı daha az maliyetle ve kesintisiz bir şekilde karşılanmaktadır.
Akdeniz Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından Huzurkent Mahallesi'nde gerçekleştirilen Hüseyin Kağıt konseri vatandaşlara unutulmaz bir akşam yaşattı. Akdeniz Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından Huzurkent Mahallesi'nde düzenlenen konserde sevilen sanatçı Hüseyin Kağıt sahne aldı. Renkli görüntülere sahne olan konserde konuşan Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Akdeniz'e huzuru, kardeşliği ve barışı getirdiklerini kaydederek desteklerinizle bunların hepsini teminatı olacağımın sözünü veriyorum dedi.
Akdeniz'e huzuru getirdik. Kardeşliği getirdik, barışı getirdik. Desteklerinizle bunların hepsinin teminatı olacağımın sözünü veriyorum. Yeni parklar açtık. İnşallah bir işimiz kaldı, o da yeni döneme. Güzel bir kapalı spor salonu Huzurkent'e yakışır.
Cumhur İttifakı Mersin Büyükşehir Belediyesi adayı Serdar Soydansa, Huzurkent, Mersin değer kazanacak ve daha yaşanılabilir kentler sıralamasında Mersin ilk 5'e girecek diye konuştu.
Akdeniz'de 5 yılda çok şey değişti. Cumhur İttifakı'nın gücüyle, Mustafa Gültak Başkanımın hizmetleriyle, Akdeniz Belediyesi'nin imkanlarıyla bu kadar oldu. İnşallah 31 Mart'tan sonra sizlerin desteğiyle biz sonuna kadar 24 saat tüm gücümüzle, Büyükşehir'in yetki ve gücüyle Mustafa Başkanım'la burada çok iş yapacağız. Hiç şüpheniz olmasın. Huzurkent Mersin değerden değer kazanacak ve Cumhur İttifakı'nın zaferiyle birlikte daha yaşanılabilir kentler sıralamasında Mersin ilk 5'e girecek.
Konuşmaların ardından sahne alan Hüseyin Kağıt sevilen şarkılarını seslendirdi. Konser sonlarına doğru Başkan Gültak ve Büyükşehir Belediyesi Başkan Adayı Serdar Soydan sahneye çıkarak çifte telli oynadı. Mersin'in Mut ilçesinde İYİ Parti Seçim Bürosu açılışı yapıldı. Açılışta İYİ Parti Mersin İl Başkanı Suat Şahin, il yöneticileri, Mut İYİ Parti İlçe Başkanı Zeynep Gürdal Köse, Yönetim Kurulu üyeleri, Gülnar İYİ Parti Başkan Adayı Yüksel Çelik, İYİ Parti kurucu ilçe başkanlarından Muhammed Kayhan, Durmuş Ali Çerçekçi, Zafer Partisi Mut İlçe Başkanı ve kalabalık bir vatandaş topluluğu katıldı.
İYİ Parti Genel Merkezi'nden Mut İYİ Parti Belediye Başkan Adayı olarak Murat Orhan'ın açıklaması sonrası basın mensuplarına ve vatandaşlara telefon açarak ve sosyal medya üzerinden duyuru yapan İYİ Parti Mut Belediye Başkan Adayı Murat Orhan, açılışa katılan vatandaşların kalabalık olması dolayısıyla açılışın adeta bir mitinge dönüştüğünü söyledi.
Biz memleketimizi seviyoruz. Bizler sizleri seviyoruz. Bizler insanlarımızı seviyoruz. Bizim hep söyledikleri ki bizim kapımızda, gönlümüzde sizlere sonuna kadar açık. Şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Bu memleket için, bu insanlar için kim bir taş üstüne taş koyduysa Allah ondan razı olsun. Yapılan hizmetlerden hepimiz faydalanıyoruz. Kim olursa olsun. 31 Mart'a kadar hep beraberce bu kalabalık, gerçi Mut'un herhalde şu anda bence 7-8 bin kişi var burada. En az var. Hepinizden şunu istiyorum. Mut için, bakın Mut için 31 Mart'ta bir belediye başkanlığı seçimi var. Bu seçecek olduğumuz belediye başkanı bizim hizmetimizi yapacak, bize sahip çıkacak, bizim derdimizi dinleyecek, derdimize çözüm bulacak birisini seçeceğiz. Bir 5 yıl daha kaybedecek vaktimizde, zamanımızda yok.
Türkiye İstatistik Kurumu Aralık 2023 dönemine ilişkin işgücü istatistiklerini açıkladı. Türkiye'de işsizlik oranı Aralık 2023'te bir önceki aya göre 0,1 puan azalarak %8,8 oldu. Bu dönemde işsiz sayısı 3 milyon 98 bin kişi olarak belirlendi. İşsizlik oranı erkeklerde %7,1 iken kadınlarda %12 olarak tahmin edildi.
Bu 350 lira. 7 tane gül var.
14 Şubat Sevgililer Günü öncesi çiçekçilerin yoğun mesaisi başladı. Birçok farklı çeşit ve konseptte ürünlerini hazırlayan çiçekçiler bu yıl Sevgililer Günü'nün vazgeçilmezi canlı gülün tanesini 70 ila 100 lira arasında seyredeceğini söyledi. Çok tercih edilmese de yapay gülün tanesi de 30 liradan alıcılara sunulacak. Sevgililer Günü'nde sevgilisine bir buket çiçek hediye etmek isteyenlerse 1000 lirayı gözden çıkaracak. Birçok çeşit çiçek ve konsepti tezgahlarında buluşturan çiçekçiler, geçen yıl deprem nedeniyle buruk geçen Sevgililer Günü'nden bu yıl beklentilerinin yüksek olduğunu açıkladı.
Sevgililer Günü'nde genelde gül gidiyor ve o günün işine de göre biraz daha yoğun oluyor. Çünkü herkes bir anda talep edince işlerimiz yoğun oluyor. Yaklaşık bir hafta önceden biz hazırlığımızı yapıyoruz. Çikolata da tercih ediliyor. Genelde çikolatalarımız da var böyle.
İsimli, isimsiz çikolata, yani bazıları sevdiklerinin isimlerini de yazdırıyor çikolatasını. Çikolatalı buketler de yapıyoruz. Sadece gül de yapıyoruz. Yapay çiçekler ekonomik olarak daha iyi tercih edenler var. Şimdi canlı gülün tanesi aşağı yukarı 70 ile 100 lira arası ama yapay kırmızı gülün tanesi 30 lira. Sevgilisine çiçek almak isteyen bir arkadaş 1000 lirasını gözden çıkarması lazım.
Adana'da gül üreticilerinde 14 Şubat Sevgililer Günü öncesi hasat yoğunluğu yaşanırken dalından tanesi 25 liraya satılan gül, kentteki çiçekçilerde 100-150 TL arasında alıcı buluyor. 14 Şubat Sevgililer Günü'ne sayılı günler kala çiçekçiler satış potansiyelinin büyük olduğu gün için hazırlıklarını yapıyor. Adana'nın Yüreğir ilçesinde gül seralarında hem yurt içinde hem de yurt dışındaki siparişlere yetişmeye çalışan çiçekçiler talebin yoğunluğundan dolayı oldukça memnun. Dönüme 7-8 bin adet gül verimi alınırken serada dalında 25 liraya satılan gül, kentteki çiçekçilerde tanesi 100-150 TL, internette ise 150-200 TL arasında satılıyor.
Çok şükür verimimiz çok iyi. Fiyatlar da şu an için bizi mutlu ediyor tabii ki. Şu an için her şey iyi görünüyor. Burada dalında 25 lira, çiçekçiye gittiği zaman da 100-150 lira arasında gidiyor fiyatları. Talep çok fazla, <laughs> yetiştiremiyoruz şu anda. Harıl harıl çalışıyoruz sizin de gördüğünüz gibi az önce. Şu an talep çok çok fazla. Sevgililerin günü buradan çıkıp gidiyor ama makas ciddi anlamda çok fazla. Çok, yani makas bayağı bir açılmış durumda şu anda. Adana'da çiçekçiler 100-150 liraya satıyor ama bu iş İstanbul'a döndüğü zaman 200-250 lirayı buluyor. 10 katından biraz daha fazla diyebiliriz.
Kuzey Adana'nın bir zamanlar en değerli el dokuması kilimler yeniden kadınların elinde ilmek ilmek işleniyor. Eskiden her evde üretilen, şimdi unutulmaya yüz tutan geleneksel el sanatı olan el dokuması Adana kilimleri yeniden dokuma tezgahlarında yerini aldı. Kozan'da Hayat Boyu Öğrenme Merkezi'nde açılan kursta, bölgede özellikle bahçecik kilimi olarak birçok ilden eskiden kapış kapış alınan el yapımı kilimler, şimdi yeniden bölgenin en değerlisi olmak için üretiliyor. Makamlara duvar halısı olarak hazırlanan hediyelik kilimleri kursiyerler, yakınlarına hediye olarak da dokurken, üretime kazandırılarak yeniden bölge ekonomisine kazandırılması hedefleniyor.
Unutulmuş el sanatlarını gün yüzüne çıkartmaya çalışıyoruz. Kilimlerimiz var, dokuma, elle, bu el sanatları tek tek ilmek ilmek dokuyoruz kilimlerimizi. Önceden ısrarda dokuyorlardı, ağaçtan dokuyorlardı. Şimdi tezgahlarımız demir.
Onlarda dokuyoruz. Bölgede eskiden ev hanımlar da yaparmış. Şimdi de biz unutulduğu için tekrardan gün yüzüne çıkarttık. Tekrardan öğretiyoruz inşallah.
Öncelikle hocama teşekkür ediyorum. Benim ata dedemin şeyini ilerletti. Bizlere bunu yeniden başlattı. Ben çocukluğumda yaparım bunu. Ben hocamdan çok memnunum. Allah o bunu icat edip bunlara verenlerden de razı olsun.
Kapadokya'ya açılış kapısı olarak bilinen Aksaray'da bulunan ve dünyanın ikinci büyük kanyon vadisi olarak Ihlara Vadisi, 2023 yılında 600 bin yerli ve yabancı turisti ağırladı. Tarihi ve kültürel mirasıyla çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapan Aksaray'da Ihlara Vadisi her geçen yıl ziyaretçi sayısını artırıyor. Dünyanın ikinci büyük kanyon vadisi olan ve 14 kilometre uzunluğundaki 382 basamaklı merdivenle Ihlara Vadisi doğal güzelliğinin yanı sıra bünyesinde barındırdığı yüzlerce bitki ve canlılarla da dikkat çekiyor. Hasan Dağı'ndan püsküren lavlarla oluşan Kanyon Vadisi, Ihlara'da 105 kilise ve yaklaşık 10.000 adet mağara bulunuyor. İçerisinden geçen Melendiz Çayı ile adeta tüm doğal güzellikleri barındıran Ihlara Vadisi, yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı olmaya devam ederken 2023 yılında 600 bin kişi vadiyi ziyaret etti.